İstenmeyen e-posta koruması. Hepimiz istenmeyen e-postalar alırız. Sistemlerimizin buna karşın bütün önlemleri almasına rağmen bazıları hala filtrelerimizden kaçmaktadırlar. Fakat bir takım savunma yöntemleri istenmeyen e-postalardan kaçmamıza yardımcı olur. İstenmeyen e-postalar söz konusu olduğunda konu satırının işe yarar gözükmesine bakmayın. İçindeki içeriği kesinlikle açmayın. Bunun nedeni spam göndericilerin okundu bilgisini takip ediyor olmasıdır. Bu yol ile e-postaların kaç kişinin ve kimlerin açtığını bilirler. Ayrıca e-posta adresinizin gerçek olduğunu ve aktif olarak kullanıldığını tespit ederler. Bu şekilde spam göndericilere bana daha fazla spam gönderin demiş olacaksınızdır. Aynı şey spam e-postalarına yanıt vermek için de geçerlidir. Onların var olduğunuzu ve gerçek bir kişi olduğunuzu tespit etmelerini sağlayacaktır. Başlangıçta ellerine geçen her e-posta adresine spam göndereceklerdir. Bilgisayarlar bir e-posta adresinin geçerli olup olmadığını bilmeden rastgele bir e-posta adresi oluşturur. Son olarak yarışmalara veya e-posta adresinizle herhangi bir siteye üye olurken dikkatli olmanız gerekmektedir. Çoğu zaman bir kişi ücretsiz bir şey teklif ettiğinde veya bir sebep ile e-posta adresinizi istediğinde bu e-posta adresini para kazanmak ve benzeri menfaat sağlayıcı amaçlar için pazarlama şirketlerine satar. Bu da sizler için daha fazla spam ile sonuçlanacaktır. Buna dikkat etmeniz gerekmektedir. İstenmeyen e-posta koruması ile ilgili önemli ipuçları şunlardır. 1. Gerekirse üçüncü parti anti-spam ürünü kullanmak. 2. İstenmeyen e-postaları hiçbir zaman açmamak ve yanıtlamamak. Gerekirse BT birimine danışmak. 3. E-postalarınızı herkese açık sitelere girerken spam botlarının adresinizi almasını önlemek için bu örnekteki biçimi kullanmaktır.